Keşke Türkiye spor kamuoyunda da birazcık, birazcık yüzdemiz kadar adamlar olabilseydi belki bu rezilliği bugün konuşmuyor olacaktık.
Yüzdemiz kadar. Vay, çok güzel bir cümle oldu.
Evet. Şimdi burada Ercan abinin dediği gibi 1018 bin kerenin üzerinde bir bahis, tek şahıs günde kaç tane bahis oynaması gerekiyor bu adamın ki bu sayıya ulaşabilmesi lazım?
Evet. Taş şahıs.
Mümkün değil.
Evet.
Yani bu zaten şunun göstergesidir, kanıtıdır da zaten. Organize bunlar.
Evet. Organize suç.
Yani organize bir şahsın üzerinden yürüyen, ama olacağını da söyleyeyim. Siz şereften yoksun olduğunuz için, sizin ciğerinizi bildiğimiz için bu olayın sonunda 3 kişiyi paketleyip biz bu çeteyi çökerttik.
Diyemezler.
Bunlar diyecekler.
Diyemezler. 300 tanesini.
3-5 kişinin üzerine uzatırlar bir 5 sene.
Evet. Evet.
Zaten bunun bir gerisi de var.
Evet.
Sayın Hacı Osmanoğlu zaten söylüyor, 5 senelik bir muhabbetten konuşuyor.
Evet. Evet.
5 sene öncesini zaman aşımından ötürü araştıramıyorlar bile. Bu da bir bakalım artık hangi zaman aşamasına uğrar, yıllarca sürer. Bir de geçen hafta da çok önemli değindiğim bir konu vardı. Onun da zamanı geldiği zaman gene denilecek Yusuf demişti. Sayın Steve Saadettin Saran'ın bahis kotalarını yerine getiremediğinden ötürü devlet tarafından bahis şirketinin elinden çalışılması olan bir şahsın da bahis skandallarıyla bugün çalkalanan ligde bir Güzide kulübümüzün başkanlığını yapması da çok ayrı bir konu.
Evet.
Onu da değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Yusuf, hesap yaptım Zeki abi, günde 50 kere oynuyormuş.
Bak hesap yaptı adam. Hesapçı.
Yani 5, hayır.
Ama o bir senede. 2 sene olursa 25 gün.
Ha, bir senede.
O 4 seneye falan
Ya 5 senede
365'e böl.
bulur.
oluyorsa günde 10 tane yapması lazım.
Ha işte aynı.
Ama her gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe,
Ha, 50 ya.
Çok abi.
cuma, cumartesi, pazar.
Evet.
Abi yani her gün
Pazar günü
50 kere
maç da yok.
3 bahis.